Gelin piyasalardaki son durumu altı kilit maddede hızla özetleyelim. bir. A B D hisseleri zayıf veriler sonrası artan faiz indirimi beklentileriyle yükseldi. iki. Avrupa hisseleri Ukrayna ve Rusya arasındaki olası barış anlaşması haberiyle primlendi. üç. Altın ons başına dört bin yüz otuz üç dolar civarında yatay seyrederken dört bin dolar üzerindeki yükseliş yapısını koruyor. dört. Petrol jeopolitik gerilimin azalmasıyla yüzde bir buçuk düştü ve W T I'da ayı yönlü, düşüş yönlü görünüm devam etti. beş. A B D dolar endeksindeki düşüşle, ki bu düşüş Fed'in faiz indirimi beklentilerinden kaynaklanıyor, avro dolar paritesi bir virgül on dört seviyesindeki desteğini korudu. altı. A B D on yıllık tahvil getirisi kritik yüzde dört seviyesinin altına sarkarak faiz indirimi beklentilerini teyit etti. Günlük piyasa analizlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.